YAŞAM VE ÖLÜM. Sene 1965. Gecenin bir yarısı. Gezin'de kerpiç bir evin üst katı. Duvar dibinde orta yerinden çökmüş, yüzü yıpranmış kalın bir döşek. Köy yeni bir varoluşa tanık olmak üzere. Ailenin yakınları heyecanlı bekleyişin keyfinde. Fidan gelinin yorgun, ağır bedeni, kasılmış parmaklarının isyanı, döşekte ince yırtıklar oluşturmakta. Genç annesi yanı başında, gaz lambasını tutuyor. Kadim dostu Fatma başucunda, göğe mırıldanmakta. Köyün ebesi kaygılı, lakin çaresiz saklıyor. Lambanın fitilinden çıkan ışık, kalın kerpiç duvardan sızan ince acı çığlıklar eşliğinde beyaz kireç duvara titrek gölgeler bırakıyorken, karanlık gece müjdesini sunuyor. Hayata yeni bir haykırış düşüyor soluk soluğa. Ahşap pencerenin dantelli perdesi aralandı nihayet. Müjdeli, yorgun bir gülümseme belirmişti ki ve ardından giriş katın serin taş duvarlarını sıyırarak inen acı bir çığlık, ardı ardına feryat figanlar. Boğazlar kördüğüm, o yıldızlı gök kubbe çöktü adeta. Dünya durur. Bazı anlarda kala kalırsın. YAŞAM ve ölüm arası bu kadar mı ince? Bir anda maşeri kalabalık evin önü. Fatma'nın göğe ağıtları yükseliyor şimdi avluda. Beyaz bana yakışır derdin. Beyazı kendine, karayı bizi örtün de gittin.